Çok çalışkan olmalıyız. Çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Tembel tembel durmamalı, günler hiç boş kalmamalı. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Her iş zordur bilmeliyiz. Güçlükleri yenmeliyiz. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız.
Trafikte ve oyunlarda çalışkanım.
Derslerde ve oyunlarda çalışkanım. Satrançta ve oyunlarda çok çalışkanım.
Dönem sınavlarında çok başarılıyım.
Oyunlarda çok çalışkanım. Oyunlarda çok başarılıyım.
Futbolda çok çalışkanım.
Futbolda çok iyiyim. Satrançta çok iyiyim.
İngilizce quizde çok iyiyim. Testlerde çok iyiyim. Sofrayı temizlemekte çok iyiyim.
Voleybol oynamakta çalışkanım.
Futbolda çalışkanım.